Murtaza 31 yaşında ve ailesini geçindirmek için amelelik yapıyor.
Mən özüm Bastamlı oyunçusuyam. Bastamlı kulüp. Ve yani bize دعم yoktu ki bes nadi işləyin. Biz nadi oynuyoruz mecanen. Yani beleş oynuyoruz nadi için. فقلت halimizi biz bunu burada amele işlirəm. في سبيل عالمي yaşatırım. Bize hiçbir دعم yoktu. Yani ne hükümet merkeziyeden, ne muhafazadan, ne qadadan. Yani biz bir yani qariyayıq, bir obayıq, yani metruk bir obayıq.
Bastamlı Voleybol takımının oyuncuları geçimlerini sağlamak için amelelik yapıyor. Elde ettikleri büyük başarılara rağmen takımdan ücret almayan oyuncular üstüne üstelik kendi ceplerinden ödüyorlar. Abdullah ise geçimini marangozluk yaparak sağlıyor.
Amele işlemekten top oynamak bir yerde olmaz. Yani bir دعم yoktu bize hiç nihaiyen. İşte sabahtan geldik işler saat 4 oldu. Giderik temrinimiz var. Nadi malı. Nadi temrin ederiz. دعم yoktu. Hamsı cebimizden öz nefsimiz. Amele işleriz özümüz, öz cebimizden sarf ederiz. Kemucerred dilimiz için Türkmanıq.
Saat 16'ya kadar amelelik yapan oyuncular daha sonra üniformalarını giyip antrenmana çıkıyorlar. İşte bunlar Bastamlı Voleybol takımının oyuncuları. Takımdaki tüm oyuncular gönüllü olarak maçlara çıkıyor.